Video sorumuz var. İzleyelim, görelim.
Sayın hocam, seni çok seviyoruz, seni severek izliyoruz. Şimdi sana bir sorum var. Bu öğlen namazının son sünnetini dört rekat kılıyorlar. Akşamın sünnetini dört rekat kılıyorlar. Yatsının son sünnetini dört rekat kılıyorlar. Senden bunu öğrenmek istiyorum. Sevabı var mı dört rekat kılmanın? Ve bir de torunlarımla torunlarım bana diyor ki dede okuyor oynuyorum. Ben de onları kırmamak için onlardan okuya oynuyoruz. Bunun var mı ve günahı?
Peki iki sorusu oldu izleyicimizin.
Senden onu
Evet. Teşekkür ediyoruz. İki sorunun cevabını reklamlardan sonra duyalım. Şimdi kısa bir ara rica ediyoruz.
Sayın hocam, seni çok seviyoruz. Seni severek izliyoruz. Şimdi sana bir sorum var. Bu öğlen namazının son sünnetini dört rekat kılıyorlar. Akşamın sünnetini dört rekat kılıyorlar. Yatsının son sünnetini dört rekat kılıyorlar. Senden bunu öğrenmek istiyorum. Sevabı var mı dört rekat kılmanın?
Evet.
Ve bir de torunlarımla torunlarım bana diyor ki dede okuyor oynuyorum. Ben de onları kırmamak için onlardan okuyor oynuyoruz.
Ben, ben bunları ne yapmak için diyor?
Bunun var mı ve günahı? Senden onu dinleyeceğim.
Peki, teşekkür ediyoruz. Yeniden birlikteyiz. Reklamlardan önce soruldu. Diyor ki hocam ikinci soruda biraz alttan geliyor ses. E, torunlarımı kırmamak için onlarla okey oynuyorum diyor.
Tamam. Tamam.
İlla dede gel bizimle oyna diyorlar. Onları kırmamak için okey oynuyorum onlarla diyor.
E, ama onlara namazda da, namazı da kıl diyelim değil mi biz? E, hem oyna hem hadi yavrularım, hadi evlatlarım namaz vakti geldi.
Bir vakiti geçirmesin diyorsunuz yani.
E, hem vakti geçirmesin hem de namazı gelin cemaatle kılalım de.
Ha, hocam diyor ki tamam sizle oynarım ama öğle namazını beraber kılarsak.
Beraber kılacağız.
Pazarlık.
E, değil mi?
<laughs> Güzel hocam. Güzel. Peki ilk sorusuna ne diyeceksiniz? Öğlen akşam yatsı namazlarının son sünnetlerini?
E, öyle kılabilirler. Hatta böyle bir hadis-i şerif var. Akşam namazından sonra kişi kötü söz söylemeden altı rekat namaz kılarsa on iki senelik ibadete denk olur. Böyle bir hadis-i şerif var yani. Dört, iki rekatlık akşam namazını altı rekat şeklinde kılacak olursa on iki yıllık e, ibadet sevabına denk olur.
Evvabin mi oluyor?
Evvabin namazı, evet.
Hmm. Hocam o ikiyi kılmayacak mı o zaman? Nasıl olacak?
İşte iki ile birlikte altı, altı oluyor ya, tamam.
Dört daha kılacak. Dört daha kılacak.
Evet, dört artı dört.
Artı dört yapacak. İki artı dört yapacak.
Hmm. Evet.
On iki on iki, on iki bin, on iki yıllık.
on iki yıllık ibadete denk olur diyor.
Allah Allah.
Hadis-i şerif böyle.
on iki yıllık ibadete denk olur.
Ya bu bizim Diyanet'in şimdiki mevcut ilmi halinde de yazılı bu hadis-i şerif, evet.
Öğle namazının o iki rekatlık sünnetini de diyor dört kılıyorum diyor.
Öyle kılabilir.
Kılabilir.
E, mecbur değil ama kılarsa sevaptır ya.
Yatsının son sünneti. Allah kabul etsin.
Öyle tabii.
Biz de dua bekleriz. Evet, diğer video sorumuzu görelim.
Merhaba, eee, ben uzun zamandır sizi izliyorum. Eee, beni dokuz on yaşına kadar dedem büyüttü. Dedem, eee, annem vardı ama onlarda kalıyorduk.
Evet.
Eee, dokuz on yaşından sonra taşındık, babamla kaldık ama altı yedi yıl sonra boşandılar.
Bak ya, babam şizofren hastasıydı. Ona sevgi be ya deli ya, o deli, delinin ne suçu var ya?
Çocukluktan itibaren hep dedemle olduğum için dedemi baba bildim. Kendi öz babama bir sevgi hissetmiyorum. Çok eziyet çektirdi, çok dayak yedik. Ee, çok çektirdi bizi ama ben onu affettim. Nefret de etmiyordum zaten öncesinde. Ama şu anda ona karşı da bir sevgi hissetmiyorum. Görüşmüyorum da, sanki benim için yoldan geçen yabancı gibi. Bunun bir günahı var mı? Yani bilemiyorum, günah mı değil mi? Ama hiçbir şey hissetmiyorum ona karşı. Yani akrabalarımı da affettim. Ama onlara karşı bir sevgi de hissetmiyorum. Hissetmediğim için de görüşmüyorum çoğuyla. Ama sadece bunun bir günahı var mı? Çünkü çok eziyet çektik. Çok dayaklar yedik. Gerçekten psikolojik problemleri vardı. Ee, ciddi şizofreni hastasıydı. Yani ilaç kullanıyordu. Ama uzun süredir görüşmüyorum. Hastalığına verdim, affettim. Ama dediğim gibi içimde ona karşı bir şey de yok. Bunun günah olup olmadığını sormak istiyorum hocam. Şimdiden cevabınız için teşekkür ederim.
E şimdi onu telafi et diyeceğiz buna ya.
Yani hocam şimdi rahatsız zaten baba.
E ya elinde de iradesi yok ya.
Babası rahatsız hocam. Yok.
İradesi yok.
İlaç tedavisi görüyor diyor.
Elinde değil. Ne yaptığını bilmiyor adam. Onun kusuruna kalınır mı ya? Ya onun kusuruna kalınır mı?
Evet. Ona karşı bir sevgim yok. Ona sevgi beslemiyorum diyor. Teşekkür ederim.
E yani bu duygunu değiş, bu düşünceni değiştir diyeceğiz.
Ha zaten kendisi de söylüyor izleyicimiz. Rahatsız diyor.
E yap, kendi biliyor.
Psikolojik rahatsızlıkları var. İlaç tedavisi görüyor.
Ya, ya.
Şimdi ne yapabilir öyle bir adam? Yani nasıl?
Elinde değil, ne yaptığını bilmiyor.
Elinde değil. Hasta.
İradesine hakim değil yani.
Evet. Doğru değil değil mi hocam? Bu düşünce, bu duygular doğru değil.
Elbette ya, tabii elbette ya, olur mu ya? Ona rahmet oku ya.
Evet, hoş değil.
Allah Allah.
Dede büyütmüş. on yaşına kadar dede büyütmüş. Belli ki küçükken de o baba sevgisini görmemiş. Ondan dolayı da bir açlığı var elbette.
Evet.
O açlık, baba sevgisi e, nefrete dönüşmüş sonra. Öyle anlaşılıyor.
Öyle oluyor, nefrete dönüşmüş ama nefret doğru değil.
Nefrete dönüşmüş.
Adamın elinde değil ya.
Doğru.
E, iradesine hakim değil. Kendini kendi yönetmiyor adam ya.
Rahatsız, hastalığı var.
E, öyle.
Bilakis belki de hocam onun rızasındadır. Onun, değil mi hocam?
Ya doğrudur ya.
Yani Cenab-ı Hakk'ın Ee, rızasına ulaşmak için belki.
Rızası onu e, böyle de bir hadis-i şerif var zaten. Rıza Rab fi rızal valid. Ananın baba, Allah'ın rızası ana babanın rızasındadır.
Buyurun. Buyurun.
E, şimdi o babaya ne kadar iyilik etse baba yine de iyilikle karşılık vermeyebilirdi.
Ama ama Cenab-ı Hak biliyor.
O, onu da mazur görecek. Tabii onu ma- biz mazur görecektik.
Mevla'yı razı etmiş oluruz diyor hocam.
Tamam öyle ya.
Peki teşekkür ediyoruz hocam. Devam edelim. Bir video sorumuz daha var. Görelim.
Selamun aleyküm hocam.
Aleykümselam.
İyi yayınlar. Benim size arkadaşım vasıtasıyla bir sorum olacaktı. Benim arkadaşım bir cahillik edip adak adamış. Adağı da şu şekilde. Geceden sabaha kadar zayıfladım görürsem, koç, kuzu, koyun hangisini söylediğini hatırlamıyor hala. Keseceğim demiş. Ee, adı adı gerçekleşmiyor. O da kesmiyor. Bu adağı kesmek zorunda mı? Ya da bu adak yerine geçiyor mu bu adadı?
E böyle adak olur mu hocam?
Ee, yok, bunu kesmesi gerekmez. Böyle bir e, adakla, böyle bir kurbanla mükellef değil.
Evet. Yani niyet de bir tuhaf. Yani geceden sabaha kadar bir insan nasıl zayıflayabilir yani?
Doğru. Doğru.
<laughs> üç beş saatte. Yani bu doğru bir adak olmuyor o halde.
Doğru. Doğru efendim.
Devam edelim. Bir başka soru daha var. İzleyelim.
Hocam selamun aleyküm, hayırlı günler.
Aleyküm selam.
Ben e, Türkçe yazım yok. Arapçayı da bilmiyorum, Kur'an okumasını. Bildiğim dualarına namaz kılsam sevabına kadar, günahına kadar. Bildiğim dualarda Subhaneke, Kulfü, Elham, Kur'an-ı bir Rabbin Nas, Kur'an-ı bir Rabbin Felak. Onları biliyorum. Onlarla kıldığım namaz kabul olur mu, olmaz mı? Bir de Kur'an'a gitmek istedim ama eşimin rızası yok.
İnşallah.
Hmm.
Bundan bir günah gelir mi bana? Onu sormak istedim.
Peki not aldım hocam, diyor ki okuma yazma bilmiyorum. Bildikleri not aldım.
Evet.
Subhaneke, Fatiha, İhlas, Felak Nas.
Bunlar güzel. Bunlarla olur ama amması ne? Bir de tahiyyat, et-tahiyyatü.
Hmm.
Bir de salavat-ı şerif arkasında onları da öğrense problem yok.
Ne güzel.
Namaz olur. Namazı kurtarır yani.
Namaz tamam olur diyor. İkinci sorusu da Kur'an öğrenmek için kursa gitmek istiyorum, istedim ama eşim izin vermedi.
Eşinin mani olma hakkısı, hakkı yoktu bu konuda. Talebül ilmi ferizatun ala kulli müslimin ve müslüme. Her Müslüman erkek ve kadına temel dini bilgileri öğrenmek farzdır. E, yani Allah'a kulluğu öğrenecek. E buna eşinin mani olma hakkı ve yetkisi de yoktu.
Yoktu. Peki.
Evet.
Öncesinde yine bir video sorumuz var. İzleyelim, görelim.
Selamünaleyküm hocam. Okul servisimiz sabah namazından önce kalktığı için sabah namazını kılamıyorum. Güneş vaktine on beş dakika kala sabah namazına zar zor yetişebiliyorum.
Kıldığım sabah namazı kabul olur mu? Ya da kazaya kalır mı?
O, okul servisimiz sabah namazı vaktinden önce kalktığı için namazı kılamıyorum. Güneşin doğmasına on beş dakika kala namaz kılabiliyorum.
Sevgili oğlumuz şunu bilsin ki Muhsin Bey, imsakle, imsakten itibaren sabah namazını kılabiliriz. Bak bu oğlumuzun dediğine ki güneşin doğmasına on beş dakika varken namazı kılıyorum.
Evet.
Daha erken de kılabiliriz. Yani bunu nasıl öğreneceğiz? Ee, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın takvimleri var. O takvimlerde her yörenin e, imsakiyesi vardır. Yani mesela İstanbul'da imsak kaçta oluyor? Ona bakacağız. E, hadi diyelim takvimi bulamadık, alamadık. E, şu akıllı telefonlar var ya, e, buna soralım.
Hepsinde var hocam. Hepsinde var. Hepsinde var.
Yani mesela İstanbul'da ikamet ediyoruz. İstanbul'daki imsak dakikası nedir diyelim, söyle, söyler bak.
Hemen söylüyor hocam. Hemen söylüyor. Ben size hemen söyleyeyim.
Şimdi ne ne diyor?
Mesela e, imsak İstanbul için hocam kaç?
Heh.
sıfır altı kırk beş. Ha bugün için.
Yani yediye çeyrek kala, yediye çeyrek kala.
sıfır altı kırk beş.
Halbuki bak daha güneşin doğmasına bir saat var daha.
İmsak. Daha fazla var.
E, daha fazla zaman var.
Daha fazla var.
Öyleyse çok rahat namazını kılabilir. Oğlumuz çok rahat namazını kılabilir yani.
Güneş sıfır sekiz on dört.
<clears throat> Ya öyle.
Yani güneş sıfır sekiz on dörde kadar namaz kılabiliriz anlamına geliyor bu.
Ya gördün mü ya? Ya öyle efendim.
Şimdi izleyicimiz diyor ki okul servisimiz sabah namazı vaktinden önce kalktığı için diyor. İyi de imsak da kılabilirsin hemen.
Yani işte bak sevgili oğlumuz bu hususu aydınlık bilemiyor.
Onu beklemene gerek yok. Evet.
Bilemediği için kendisini telaşa, paniğe koyuyor yani.
İyi ki de sormuş. Hiç gerek yok.
Evet.
sıfır altı kırk beş imsak vakti. Siz bulunduğunuz şehir bilmiyorum, söylememişsiniz galiba, hangi şehirse atıyorum. Mesela Konya'dan bu soruyu sorduysanız Konya'nın imsak vaktine bakın. İmsak vakti girdiği andan itibaren kılabilirsiniz.
Ben sabah namazını kılabiliriz.
Kılabilirsiniz.
Tamam.
Ezanı beklemenize gerek yok yani.
Yok yok, beklemeye gerek yok.
Evet.
Ve rahat servisine de yetişin.
Peki, teşekkür ediyoruz hocam. Bu konuyu da öğrenmiş olduk. İyi oldu.
Evet efendim.
Devam edelim. Bir başka video soru var. Görelim.
Ama
Hocam çok merak ediyorum. Mezarlar niye süslenir?
zorlukla zorlukla beraber kolaylık var.
Üstlerine e, çiçek dikmek olur mu?
Bakın iki bunu söylüyor.
Ve mezarlara su dökmek ne demektir?
Evet, ben sözü uzatmamak için kısa kesiyorum.
Ben bunlara hiç yapmadım.
O edebi çıkıyor.
Mezar sula, sulanması ne demektir?
Ee, iki kolaylık.
Bunlara cevap verirseniz sevinirim.
Evet, mezara su dökmenin anlamı nedir? Oradaki topraklar savrulmasın, oradaki yeşillikler de canlansın.
Hı hı.
E, mezara su dökmemizin anlamı budur. Çünkü mezardaki yeşil otları koparmayın diyor. O altındakine rahmet okur. Ama kurumuş otları oradan kaldırabiliriz.
Hı hı.
E, su dökmemizin anlamı da odur. Toprağa savrulmasın, yeşil otlar da e, canlansın, e, çiçekler canlansın diye su dökeriz.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.